Sen ya?
Ee, istemiyorum başka yemek.
Hep, hep çikolatalı mı yiyorsun sen?
Evet.
Niye başka yemiyorsun peki? Beğenmiyor musun?
Çünkü, çünkü ben, ben böyle çocuğu çok seviyorum. Ee, Ben, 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 ben bir, bir dişler, bir, bir, bir kan çocuk seviyor ama başka bir şey se- sevmiyor.
Sevmiyor.
O yüzden, o yüzden istiyorum hep yani o, o yüzden hep çocuk istiyorum.
Ha, o yüzden anladım, anladım. O yüzden hep çikolatalı istiyorsun sen yani. Anladım, anladım peki.
Hep bir, bir karnım başka bir şey istemiyor.
Başka bir şey istemiyor.
Sen belki bak bir, bir kan başka başka bir şey nasıl istemiyor? Bir kere bak.
Bakayım. Elini sürme ama üstüme hayatım.
O kan, bir karnın.
Sen sadece çikolata, sen sadece çikolatalı yiyorsun galiba.
Sen sen ben karnım bak. Ben karnım nasıl kötü istemiyor.
Bakayım. Bakayım. Hakikaten başka bir şey istemiyor senin karnın. Sadece çikolata, çikolata diyor senin karnın.
Sen sen lütfen.
Nasıl karın bu ya? Levin'in karnı sadece çikolatalı dondurma istiyormuş. Başka bir şey istemiyormuş. Öyle mi?
Ama sesin karnı başka bir şey istiyor.
Dinle bakayım ne istiyor benim karnım. Başka ne söylüyor? Dinle. Ne diyor? Neyle istiyormuş?
Ee, evet limonlu.
Limonlu mu? Limonlu seviyormuş.
Benim.